Öğrenmek bizde doğuştan var olan bir beceri. Aslında doğduğumuz andan itibaren merak duygumuzun peşinde keşfederek, oyun oynayarak çevremizde olan biteni öğreniyoruz, anlamlandırıyoruz ve bunları kendimiz için kullanabiliyoruz. Bu dönem aynı zamanda yaratarak öğrendiğimiz ve öğrenerek yarattığımız, böyle kendi şahaneliğimizin peşinden koştuğumuz muhteşem yıllar diye tanımlıyorum ben onu. Sonra bir dönem geliyor. Ona kalıp öğrenme dönemi diyebilirim aslında. Bu okul hayatı buna bir örnek, iş hayatı buna bir örnek. Sanki böyle belli standartlarda, kalıplarda öğrenmemiz gerekiyormuş gibi, belki gerekli yanları da vardır. Bir döneme geçiyoruz. Bunun şöyle bir dezavantajı oluyor. Doğuştan bizde var olan bazı becerileri, öğrenmeye dair becerileri kaybetmeye başlıyoruz. O yüzden atölyemizin adı Öğrenmeyi Yeniden Keşfetmek Atölyesi. Bu beceri bizde zaten doğuştan var ama o kalıp öğrenme döneminde belki unuttuğumuz bir beceri. O yüzden bunu yeniden keşfetmeyi, birlikte keşfetmeyi hayal ettiğimiz bir atölye tasarladık. Dünya Ekonomi Forumu'nun tanımladığı geleceğin yetkinliklerine baktığınız zaman her bir yetkinliğin ya doğrudan ya dolaylı olarak öğrenme yetkinliğiyle, becerisiyle ilintili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu artık vazgeçilemez bir beceri haline geliyor ve biz bu kapasitemizi yeniden canlandırmak durumundayız. Atölyemizde iki tane boyut var. Bir tanesi zihinsel boyut diyebileceğim bir boyut, diğeri duygusal boyut diyebilirim. Zihinsel boyuttaki yaklaşım şu: bir takım teknikler ve metotlar var. Belki bunların bir kısmına aşinasınızdır, belki değilsinizdir. Biraz beynin nasıl çalıştığı ile ilgili, biraz nasıl öğrendiğimizle ilgili uygulayarak bu metotları kendimize uyarlamaya çalışacağımız bir taraf. İkinci boyut, duygusal taraf dediğim özümüzle ilgili boyutta yaptığımız şey ise şu: öğrendiklerimizle kendi özümüz arasındaki bağlantıları nasıl inşa edeceğimizi öğreneceğiz ve birlikte bunlara bakıyor olacağız. Çünkü şunu biliyoruz ki kendimizle, özümüzle birleştiremediğimiz hiçbir şeyi temelde öğrenme şansımız olmuyor. Gerçekten beyin orada itiraz ediyor. Hayır diyor, sen bunu öğrenmeyeceksin, öğrenmeye ihtiyacın yok diyor belki de. Dolayısıyla atölyenin bu kısmında aslında kendimiz için sonsuz bir oyun yaklaşımıyla kendi olasılıklarımızı ve belki birlikte öğrenerek ve yargısız öğrenerek kendi olasılıklarımızı yarattığımız tarafı diye düşünebiliriz. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu atölye benim için de çok heyecanlı. Çünkü beraber öğrenmek, birlikte öğrenmek, yaratmak ve hem kendimiz için, hem sizin için, hem de belki toplum için olasılıklar yaratmak gerçekten çok heyecan veriyor bana. O yüzden soruyorum, var mısınız?